Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Evet. Aha, arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar benim kafam yok. <laughs> Beni buraya soktum. Uçalım da şöyle. Hoyt. Lan orada en üstte birisi var lan. Nerede o? Dur dur. Aa bak bak. O bende de olması lazımdı ama almamışım. Hemencik alıp gelelim arkadaşlar. Şöyle alalım hemen. Şunu. Hadi beni oraya götür. Şunu bir ver. Oy tamam, ben şöyle şuradan. Hop buradan hop şöyle hop. Gördüğünüz gibi hemencik girdim. Tamamdır. Ben bir tane kafalı kalsam. Kellem yok hala. Aa, 48. Sen nasıl geçtin lan oraya? Spiderman. Ay ne yapıyorsun? Ay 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 ay. Nasıl da bir vurdu be. Bir reset çekeyim arkadaşlar. Bir reset çektik hemen. 30 saniye orası açılacak. Allah diye dalalım. Değil mi? Değil mi? Evet. Aa, kellem geldi şimdi be. Bunu alıyoruz. Buz şeyini. Ve kafamıza buzluğumuzu alıyoruz. Ne güzel oldu ama. Yakıştı mı yorumlara yazın. 4 saniye süper açıldı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne yapalım Ekber. Şimdi. Abo! Görünmez oldum lan. Tamam, bu kadarmış. Çekilin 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 beyler, ben de giriyorum. Buradan bir kostüm alacağız. Spiderman, Armor, Zombie, Dead Pies. Bakalım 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 bakalım. Bir saniye, ben bir reset çekeyim de arkadaşlar. Sizler birlikte bakalım neleri alabileceğiz. Alalım hemencik. En iyi şeyleri almaya çalışalım sizler birlikte. Nerede orası? Gelin gelin gelin. Burada benim ölüm var, hemencik hemencik hemencik. Bu arada ihtiyacım olanları da alalım. Şu. Da bir sıkma. Şunlarla ben yaparım her şeyimi. Ay.
Spiderman mı alsam zombi mi? Zombi. Bir saniye. Ben bir zombi olmak istiyorum. Zombi oluyorum. Olamıyorum. Bir reset çekelim de olalım arkadaşlar. Şöyle çektik hemencik. Zombi olamazsam da başka bir şey olacağım arkadaşlar. Spiderman olabilirim. O görünmezlik şeyini alacağım. Görünmez yapıyor beni. Şimdi zombi olabildim mi? Olamadım. Evet. Ben de Spiderman olayım o zaman. Ay. Tamamdır. Şuradan bana şunu verin. Bu ne? Ne işe yarıyor ki bu? Neyse bir dursun. Arkadaşlar sizlerle birlikte belki siz görmüyor. Hani o ne için? Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Şuradan hemencik bir şunu alalım. Bu ne oluyor? Uy, lan ne yaptın sen? Arkamda değişik. Hani ve şuradan bir şunu bir alayım. Burada ben bunun ne işe yaradığını anlayamadım. Bunu bırakacağım. Onun yerine ben şunu alalım. Ben bunu seviyorum. Şunu alalım. Tamam. Tamam. Şu daha güzel. Ben kendim şöyle bir görünmez bir yapayım. Kimse beni görmesin. At şunu bir. Sen de şunu yap. Ben şunu bir atayım da şöyle hop. O bana gelir nasıl olsa. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte şu Granny'e gidelim. Ne haber Granny? Lan bu büyümüş. <laughs> Granny'i aşağıya atacağım. Bana ne bana ne. Nasıl ne yapıyorsun öyle? Ha. Kafamda şu anda Granny var. Lan Granny kardeş ne yapıyorsun? Granny kardeş. Seni ben bir aşağı atabilir miyim kardeş? <laughs> Vurmaya çalışıyor hala ya. Lan. Hadi ya. Bir saniye. Hadi hadi al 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 al. Helal lan sana. Uçurdun. Gel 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 gel. Granny kardeş gel. Lan alma o Granny kardeşi. Granny kardeş. Lan düşür onu lan düşür onu. Granny. <laughs> Granny'yi gezdiriyoruz.
Ay. Granny dönüştü. <laughs> Ya. Ben Granny'yi düşürdüm arkadaşlar. Ne kadar trollüz ya. Ay. Yazık lan. Nasıl da düşürdüm ama. Nasıl düşürdüm ha. Şimdi bunu alalım. Güzel. Oy. Nasıl lan bu? Oy. Uçuyoruz. Şunu alalım. Tamam, onu aldım. Başkalarını almama gerek yok. Sevdiklerimi alıyorum. Bu güzel. Bir de şunu alayım. Bu da Granny'yi kaldırmıştı. Şunu şöyle atalım. Neredesin? Attım arkadaşlar. Attım. O. Aha. Bir tane lan adamlara bir troll yapmak istiyorum. Atlasın bir şey. Hadi be. Granny kardeş neredesin? Aa, tekrardan gelmiş. Gel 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 gel. La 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 la. Lan beni galiba arkadaşlar hani diğerinde Granny'yi düşürmüştüm ya, galiba şimdi o beni sevmedi. Ben de onu sevmedim. İşini bitireceğim onu. Tamam lan, ben artık bununla. Lan ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun ya? Tam bir armutsun. Şunu alalım. Bu kez de bir şunu deneyelim. Ay. Aa, kellem gene kayboldu. Abo! At şuna, at at at. Sonunda kaçtım la. Ulan Granny daha da büyümüş de gelmiş bir de. Seni gide. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Lan Granny nerede? Tekrardan mı Granny geldi bir tane daha? Aa geldi la. Oha lan Granny yattı. Granny kardeş gel takip et beni. Gel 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 gel. Bak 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 Granny kardeş bak bak bak. Bak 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 bak. Granny kardeş neredesin lan? Seni aşağı düşüreceğim. Oha lan nasıl zıplıyorsun be? Arkadaşlar biz de aşağı inelim hemen. Shut my coins. What? Nasıl uçtum ama bir taklada Honçinko. Şöyle gel buraya. Gel Granny kardeş gel gel. Gel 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 baba baba baba. La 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 gel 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 gel. <laughs> Granny kardeş aşağı düştü.
Ben şurada bir durayım. Şunu bir atayım. Attım onu. Tamam. Ben ona girelim. Ne? Bir saniye lan. Abi ben bu bulutu çok seviyorum ya. Nerede o? Granny. Lan Granny neredesin? Tekrardan mı düşürdüler? Ben şuradan bir tekrardan bir çıkayım. Sizlerle birlikte arkadaşlar parkur yapacağız. İyi izleyin. Nasıl da parkur... Lan! Düştüm. Hemencik arkadaşlar şuraya tırmanalım. Tırmandık ve parkur... Ben size nasıl parkur yaptığımı göstereyim. Gördünüz mü ne güzel yapıyorum. Ne kadar güzel yapıyorum. Arkadaşlar orada bir konsantrasyonum işte. Konsantrasyonum bozuldu da tekrardan oraya çıkalım. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz hadi. Hadi be. Ben çıkamadım. Ben de bu bulutla çıkarım. Okey. Lan. Sene ben şunu bir şuraya bir atayım. At lan şunu. Bir saniye lan, ben bir aşağı düşeyim. Arkadaşlar bakın şuna nasıl düşeceğim. <laughs> Nasıl düşüyorum lan? <laughs> Böyle bir düşüş yok. Brrr, takla ata ata düştüm. Lan bu benimdir. Ben bineceğim. Binemiyorum. Lan hepsini sömürdü be. Lan bir sakin lan. Bunu alacağım. Spiderman. Lan ne yapıyorsun be? Bir tanecik bunu alıyoruz. Ay şunu yanlışlıkla aldım, neyse. Lan şunu bana bir salın. Şunu bana bir salın. Şunu da bir bana salın. Tamam, o ikisi benim işimi görür şimdi. Şunu şuraya ekledim. Tamamdır böyle. Ben şuraya bir gitmek istiyorum. Hemencik bir gidelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Hemencik oraya bir gidelim. Hemencik gittik. Tamamdır. Şunu bir atalım. Bum. Tamamdır. Şu en üstte bir çıkayım abi. Bunu silmesi zor ya. Şöyle en üstte bir çıkalım.
Aa doğru lan, bu trambolin. Allahu Ekber. Vay, buraya zıpladım. Çok güzel ama ben buradan nasıl ineceğim? Şöyle inebilirim. Şöyle. Lan oraya ben gitmek istemiyordum hayda. Ben şimdi oraya nasıl gideceğim? Tabii ki de şöyle. Şöyle. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Gidelim. Bunu kullanması zor olduğu için bunu alacağım. Şunun yerine şunu yapıyoruz. Tamam. Granny kardeş nerede? Şunu şöyle bir ben bir şuraya bir gideyim. Granny'yi göremedim ama olsun arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Hemencek. Aha. Aha. Dırıdındın, dırıdındın, dırındın dın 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 dın. <laughs> Abi lan. Orada ne oldu? Sana da bir atmak istiyorum. Bir yerinde dur. Hadi be. Çok saçma bir şey oldu az önce. Şurada. Şurada gel bir saniye. Ben oraya bir gidip alayım. Gel buraya Granny kardeş. Gel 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 gel. Gel gel gel. Granny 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 gel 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 gel. Hop. Düştü. Burada galiba en fazla Granny düşüren mi kazanıyor? Neyse. Aa, Granny'yi tekrardan düşürdük arkadaşlar. Aha şunu da bir gel buraya. Gel şuraya bir. Lan Granny düştü. Granny gel. Granny. Granny gel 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 gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Granny kardeş. Lan Granny kardeş gel. Gel. Granny gel. La Granny. Al. Lan. Ben daha yakınım, bana gel. Tamam bana gel bana gel bana gel. Öyle gel, öyle gel demedim hacı. Ben sana bir gelmek istiyorum. Ne oluyor lan orada, ben de geliyorum. Öleceksin öleceksin. Ölme sakın ölme. La ben la. Abi ya. Abi ya. Abi. Ölme dedim, öldü ya abi ya. Abi ya. Bu kez abicim hiç oraya gitmeye uğraşmayacağım, bunu aldım. Ve buradan bunu aldım. Buradan bunu alalım. Buradan da şunu alalım. Bu acaba ne işe yarıyor lan?
Aa, zıplamaya işe yarıyormuş lan. Zıplayınca nasıl da zıplıyorum. Aduket. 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 Dırrrr, Granny kardeş. Buraya geldim. Şu an. Oy. Nasıl da zıpladım lan oraya. Kafama da bir alayım da şu maskemi. Şunu da alalım. Kellem yok gene. <laughs> Neden hep böyle ya, benim kafam yok? Herkesin var da benim olmuyor ya. Bir de ben bunu alayım. İşime yaramayan... Hepsi işime yarıyor ama şunu almayayım be. Bu ne? Aa, koşunca da hızlı koşabiliyoruz. İyi lan, ben bunları sevdim. Bir zıplayayım. Granny kardeşin oraya gideceğim. Granny kardeş. Bir saniye lan, benim şimdilik kıza ihtiyacım yok. Şunu bir alalım. Granny kardeş gel buraya. Gel gel. Granny kardeş gel. Granny. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Lan sana nasıl da vuruyordu? Lan Granny. Bak şöyle gel. Öğreteyim. Ha tamam. Gel. Gel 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 gel. Gel Granny. Granny ona gelme, bana gel bana. Gel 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 gel. Lan lan bana gel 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 gel. Gel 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 gel. O da aşağı, o aşağı, o aşağı düşmüştür inşallah. Allah düşmemiş ya. Ya abi ya. Bana aşağı düşmenin biraz daha yolunu bulmam lazım. Şimdi şunu almam lazım. Artık abicim şunları alıyorum. Diğerlerine ihtiyacım yok. Abi bazılarına bir anda ihtiyacım olabileceği için şunları da alıyorum. Tam doldu mu yerim? Tam dolmuş, tamam. Kendime bir de bir kıyafet alayım, bir çekilsene. Şunu alalım. Tamam. Ay, ay. Bunu alacağım tabii ki de. Hemencik böyle hızımla gidelim. Daha zıplayarak gidelim. Bye, Granny kardeş. Granny kardeş. Vaa, lan lan. La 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 la. Granny Granny Granny. Aa, orada birisi uçuyor. Ben binmek istiyorum ona, bana ne? Bir saniye bir saniye bir saniye. Şunu alalım. Şunu şöyle atalım. Bunu atacağım. Bir saniye bir saniye. Şunu bir kapat. Uç, oha lan. O öyle gittin abicim.
Ben şöyle bir hızlı koşalım. Ben şunu bir alayım, atacağım bunu. Şöyle atalım. Şuraya doğru. Bom. Attım. Ay yanlış yere attım, bir saniye. Oraya atmayacaktım ki. Hayır, oraya atmayacaktım. Yanlış yere attım. Şuraya doğru. Bom, attım. Şimdi oraya çıkalım. Çıkıyoruz. Uf, arkadaşlar bakın bakın ne güzel parkur yapıyorum. Ay arkadaşlar düşüyoruz. Arkadaşlar sizler birlikte hemencik bir reset çekeyim ben. Lan buradan reset çekmiyorduk, doğru. Yine arkadaşlar. Bunu cidden hiçbiriniz düşünemez. Arkadaşlar. Şimdi hemencik gördüğünüz gibi ben şuradan 3 tane bir şey alacağım. 1, 2. Bu da olarak şunu da bana bir verin, 3. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane şeyim var. Gördüğünüz gibi bu kıyafeti alacağım. Sonra ben ne arkadaşlar buna yani VS atmak için, yani bu oyunda VS atmak için, yani bu oyunda biliyorsunuz VS atılmaz. Ama yani ben atılabileceğini düşünüyorum. Hemen şöyle gidelim. Bakın sizlerle birlikte yarış yapacağız. İyi izleyin. Arkadaşlar şu anda üstünde ben varım ama öyle gözüküyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Sizlerle birlikte böyle bir yarış yapacağız. Yerin altında en fazla giden kazanır. Hadi bakalım. Bakın nasıl da geçtim. Oy, bakın böyle geçmeler olacak. Şuralardan geçmeler olacak. Nasıl geçtim ama? Granny kardeşi de son bir içinden geçelim. Yani benim şu anda tek iddialı olduğum şey. Lan nerede? Lan ben yokum. Lan. La. Lan yokum, bir reset çekelim. Ha tamam, bu gitti bari. İşte arkadaşlar sizlerle birlikte böyle bir tane vs atacağız. Hemen size bir tanecik örnek vereyim yani. Sizlerle birlikte bulut vs'si diyeyim. Bulut vs'si. Hemen şöyle. İlk önce kıyafetimizi alalım. Ama arkadaşlar hep bunu seçeceksiniz. Çünkü size adımı göstereceğim size. Adımı göstereceğim. Bana oradan istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Bu. Bu. Alıyorum. Bunu almama gerek yok. Veya arkadaşlar bununla vs yapabiliriz. Onu da alalım. Böyle hızlı koşma vs'si. Hemen ilk önce bir gidelim. Şunu bir atalım. La abicim. Yine kayboldum ben.
Tamam, örnek gösteriyorum bakın. Gördünüz mü? Nasıl da yaptım ama bakın. Bakın böyle böyle yerin altından gitme VS'si. Böyle ama hareket yapma VS'si de yapabiliriz bakın gördüğünüz gibi. Böyle hareket bana. Bakın böyle bakın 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 böyle bakın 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 gördünüz mü? Bakın böyle hop bakın böyle bakın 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 böyle bakın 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 böyle bakın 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 böyle bakın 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 bakın. Buradan da arkadaşlar lan ben diyorum aşağı mı düşüyorum? Aşağı doğru bir yardırarım. Arkadaşlar bugün biraz daha video gelecek. Nasıl bir söyle size söyleyeyim. Arkadaşlar 3 kişilik veya 4 kişilik gelecek söyleyeyim size. Ve 2 kişilik. Ben size nasıl olduğunu anlatayım. Buraya gireceğiz ve gerçek bir Granny gireceğiz. Orada arkadaşlar sizlerle birlikte bu Granny'yi yere düşürmeye çalışacağız. İşte bu Granny'yi. İşte bu. Bu Granny'yi düşürmeye çalışacağız. 5 olan kazanır arkadaşlar. Öyle bir tane şey yapmayı düşünüyoruz. Ay, breed, breed. Gel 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 gel. İlk önce size örnek göstereyim hemencik bir tane daha. Granny, Granny, Granny. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkıyoruz. İniyoruz. Orada bir trambolin vardı değil mi? Nerede lan o? Ha şöyle bir çıkalım o trambolinin tam üzerine. Ben çıkmak istiyorum. Heh, tamam. Buradan bakalım arkadaşlar atlayacağım. Nasıl olacağını merak ediyorum. Ama tam üstünden. Bir bırakalım şöyle. Granny'yi son kez de düşürmek istiyorum. Derim ama olamaz. Reset çekelim. Neredeydi? Şurada. Ay yanlış bas. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bayağı uzun bir video oldu yani. Adım da bakın bu. Bunlar değil bakın bu ikisi değil. Bakın bu. Kema Puf 8. Bunlar da oyna işte. Bu iki arkadaş da gelebilir. Bu arkadaşın ismi biraz değişik olabilir ama <laughs> neyse. Ay, ay, ay. Bakın bu gelebilir. Bu Granny. Bu Granny gelebilir. Gelebilir.
Legend of Speed gelebilir. Aa, bir tane istek geldi lan. La daha video yeni çekiyorduk ya. La daha video çekiyorduk. Bakalım kimden gelmiş arkadaşlar. Yemin 10. Arkadaşlar isteğini kabul edeceğim. Oğlum daha video çekiyorduk lan. Daha video yükledim. Diyeceğim. Bu arkadaşın isteğini de kabul ettik. Aa, gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Bir saniye. Şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle çıkalım. Neyse arkadaşlar, ben onu şeylerini yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir video oldu bence. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani bayağı iyi oldu bence. Arkadaşlar kas yapma simülatörü de gelebilir. Legend of Speed. Sonracığıma kule savaşları, Among Us şeyi, bu bir sürü şey gelebilir yani. Hani bir sürü şey var arkadaşlar. Bir sürü gelebilir. Görüşürüz. Bir de tay kay, moy may, sumu sumay.